Merhaba arkadaşlar. Bunlar benim elimdeki bazı cihazlar. Bir kısmını göstermek istedim bu videoda. Bu videoda iPhone 8 Plus var. Alım hikayesi var. Fiyatı var. Tadilatı var.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Merhaba arkadaşlar. Bunlar benim elimdeki bazı cihazlar. Bir kısmını göstermek istedim bu videoda. Değişik bir video. Bu videoda iPhone 8 Plus var. Alım hikayesi var. Fiyatı var. Tadilatı var. Diğer elimde bulunan sağlam ya da sağlam olmayan, tamiri bekleyen cihazlar var. İçlerinde iPhone 7, Oppo'dur, A5'tir, A20s'tir gibi gibi bir sürü şeyler var. Katıl butonundan bahsedeceğim. Cihaz satma şekillerinden bahsedeceğim. Bugün Instagram'da bir post yayınladım cihaz satışını kaldırdığımla ilgili. Bunun sebebi 3 aşağı 5 yukarı anlamışsınızdır. Bunun sebebi çıkar amaçlı olan insanları bir nebze elemekti aslında. Ucuz cihaz çok sordunuz videolarda. 100-200 lira, 300 lira bandında cihazlar. İşte bu da J1, onlardan bir tanesi. Vestel E2 var. Bunlar kutulu ve faturalı cihazlar. Bunlar öyle denk geldi. Elimde bu tür cihaz da çok fazla. Kutulu, faturalı. Premium olmayan ama hesap. Bir de J7 Pro var. Yani henüz daha tadilatını J7 Pro'nun yapmadık. Ekranı falan kırık görüyorsunuz. Hepsinin kutusu, faturası mevcut bunların. Zaten videolarımda satışa çıkardığım cihazlar için kutulu, faturalı ya da faturasız diye diyorum. Eğer demiyorsam bir şey zaten kutu fatura yoktur o cihazda. Bunlar da elimde bulunan iPhone'ların bazıları. 5, 5S, 5S'i sanırım satılığa çıkarmıştık. Videosu var. iPhone 7 var bir tane elimde şu an. Birkaç iPhone 7 daha var. Onlar daha bekliyor tadilata. iPhone 8 Plus da bugünkü video konumuz zaten. Ondan detaylı videonun içinde bahsedeceğim. Biz iCloud çıkımlarını yaptık satın aldığımız kişiden. Fiyatından da biraz bahsedeceğim zaten videoda. Bu arada bugün bir post yayınladık. Cihazları kaldırdık satışı biliyorsunuz. Onun sebebini de anlatacağım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben 1220 lira iPhone 7 Plus sattım ve kanalda satabileceğim cihazların abonelerime maliyet fiyatlarını satacağımı açıkladım. Dün hikayeyi 12.28'de yayınladık ve kısa sürede cihaz satıldı. 1-2 dakika. Bir takım arkadaşlar yok ben görmedim etmedim dedi. Şöyle oldu böyle oldu dedi. Yalan söylüyorsun falan filan dedi. Ve çıkmaya başladılar takipten. Ben bu arada iPhone 8 Plus'ı anlatmıyorum. Buraları parmak izi okuyucusunu falan test ettim. Ara ara hem iPhone 8 Plus'tan bahsedeceğim hem de kanal detaylarından bahsedeceğim. Bugün kardeşimle oturduk, düşündük ne yapalım ne edelim. Bu çürük insanları ayıklayalım diye düşündük. Neticede bunlar sadece telefonu ucuza satın almak için gelmişler. Gerçek abone değiller. Yani videoları izlemiyorlar. Alakaları yok videoyla. Biz de böyle bir şey karar aldık. Cihaz satışını kaldırdık diye. Aşağı yukarı bir 20-25 kişi de öyle ayrıldı. Bu bizim için bir eksi değil. Bizim için bir artı. Abonelerimiz için de daha da artı. Sebebi de şu.
Biz önümüzdeki engelleri kaldırdık. Art niyetli insanları aslında ayıkladık. Buna böyle bakmanız lazım. Her olumsuzluğun altında aslında bir olumlu düşünce yatar arkadaşlar. Bu böyledir. Yani her şerde bir hayır vardır. Meşhur kalemimizi bir çekelim şimdi. Kamerayı bir test edelim. Çünkü bu arka camı falan da değiştireceğiz. Önce de kamera sağlam değil mi bir bakalım. iPhone 8 Plus'ı iCloud'unu ben çıkışın öncesinde yaptığım için cihazı kuruyorum. Cihazı satın alırken çıkış yaptık çünkü sahibinden. Biz bu cihazı 1500 liraya satın aldık. Onu da ekleyeyim size. Aşağı yukarı da 70 liraya malzemelerini aldık. Arka cam ve kamera camını. Yani bize 1570 liraya mal olacak bu cihaz. Yine uygun bir cihaz. 250 lira gibi iPhone 8 Plus olmasa da ama 1500 liraya da uygun bir fiyat bence. Arka kapağı sökmek için ısıtmamız gerekiyor ki bu muhtemelen daha önce değişmiş. Gördüğünüz gibi penayı kaşığı soktuğum an ayrıldı. Normalde diğer videomdan hatırlıyorsanız iPhone 8 Plus'ın arka camı o kadar kolay çıkmıyor. Hatta 400 lira civarında değişiyor arka kapak. Yetkili serviste ya da teknik servislerde. Her neyse. İşte sonra katıl butonu abonelik sistemi yapalım mı yapmayalım diye bir anket oluşturduk. Aşağı yukarı işte %40'ı evet derse %60'ı hayır dedi. Her neyse çok problem değil. Ama şöyle, katıl butonu zaten açılacaktı kanalda. Sadece oturtmamız gereken bazı parçalar vardı yerine. Onları biz oturttuk. Yakın zamanda katıl butonu açılıyor. Tabii katılan üyelere ayrıcalıklar olacak. Artı getirileri elbette olacak. Neticede orası ücretli üyelik. Nasıl bir artısı olur derseniz buna yoruma siz de yazabilirsiniz. Bizim düşüncelerimizi anlatayım size bu arada. Öncelikle bizden tamir istiyorsunuz ya. Bizim sizden tamir alabilmemiz için kişisel adresimizi ve telefon numaralarımızı vermemiz gerekiyor. Yani biz size neticede WhatsApp adresimizi falan vermemiz gerekecek. Bu da tüm YouTube kanalımızda açıklarsak kaliteli iş yapamayız yoğunluktan dolayı. Çok fazla soru ve arama gelir. O yüzden bunu da şöyle düşündük. Katıl butonunu aktifleştirip tamir cihaz göndermek isteyenler için özel bir buton olacak orada. O butonla bizim irtibat numaralarımıza ve iletişim adreslerimize ulaşacaksınız. Sonra cihazınızın fotoğrafını yollayacaksınız. Arızasını yollayacaksınız, yazacaksınız. Biz de size cihazın ne kadara tamir olabileceğini gibi bilgileri vereceğiz. Kargo adresimizi, kargo numaramızı vereceğiz. O şekilde yürüyecek iş. Kademe kademe olacak bu butonlar. İkinci bir kademe olur. Onda premium cihazlara ağırlık verdiğimiz zaman daha çok satışa o cihazlara erişim hakkı olur. Elbette ücretsiz üyeliklerimize cihaz satışları devam edecek. Ya da videoları izlemeye devam edecekler.
Ama teknik servis konusu kişisel bilgilerimizi vereceğimiz için muhakkak abone olmanızı isteyeceğiz. 5 lira 10 lira bir şey olacaktır muhtemelen. Diğeri de premium cihazlara ulaşabilmeniz için daha fazla sayıda. Çünkü biz artık her hafta aşağı yukarı 3-4 cihaz koymayı düşünüyoruz. Bu size bağlı, bu talebe bağlı. Ücretsiz aboneliğe bir tane haftada premium cihaz koyuyorsak ücretli aboneye daha fazla sayıda koyacağız. Ya da ücretsiz aboneliğe haftada 3 tane cihaz koyuyorsak ücretli aboneliğe 4 tane koyacağız. Aynı videoları hepiniz izleyebileceksiniz. Sadece cihaz satın alma konusunda. Onun da sebebi şu. Özellikle premium cihazlarda işte hikayeyi gördüm görmedim olaylarının ortadan kalkması için buna hak verin. Oradaki 5-10 liralık bir olay zaten cihazı alacak kişilerde parası olduğu için onlara o dokunmayacaktır. Hem iletişim, özel iletişim adreslerimize ulaşacaklar. Çünkü bu cihazları satın aldıktan sonra arızalı çıkabilir. Bunu bana nasıl kargoyla tekrar yollayacaksınız? Benimle iletişime geçmesi gereken durumlar olacak. Bu tür işler için 1-2 kademe belki katıl butonuna koyabiliriz.
A few moments later.
10-15 dakika geçti bu ara. Çünkü E8000 tam anlamıyla yapışması için o gerekli. Bu iPhone 8 Plus'ı şu an satmıyoruz. Bakacağız. Benim sinirimin ve kardeşimin moralinin düzelmesine bağlı o mesajlardan. Duruma göre çok like yorum gelirse belki satabiliriz. Tabii abonelerimize sattığımız fiyatları söylemiştik. 1570 lira. Katıl butonunu şu an aktifleştirmediğimiz için bunu herkese açık yaparız muhtemelen. Aktifleştirdiğimizde de bazı cihazları abonelere özel, bazıları herkese açık olacak. Onun dengesini sağlayacağız eşit şekilde. Ama tabii abone olan kullanıcıların şansı daha yüksek olacaktır. Kanalda 50.000 ücretsiz abonelik varsa atıyorum 300-500 ücretli abonelik olacaktır. Bu da abone olan kullanıcıların satın alma şansını arttıracaktır. Ama arkadaşlar çok şaşırdım. Yani bu kadar art niyetli insanın olmasına bir anda 25-30 kişi çıkıverdi. Bize bunun getirisi büyük olur. Kalan sahalar bizimdir. Teşekkür ederim hala bende kaldığınız için, kanala abone olarak kaldığınız için. İsimleri şu an aklımda değil ama keşke bilgisayarımı açsaydım tek tek okurdum. Bana destekte bulunan yüzlerce binlerce insana. Mesajlarını görebildiklerimi, yayınlayabildiklerimi hikaye bölümünde yayınladım. Hikayelerdeki yayınlama, mesaj yayınlama gelenek olarak olacak artık, sürecek. Arada bir yapacağız böyle şeyler. İyi mesajları da kötü mesajları da yayınlayacağız. Bilginiz olsun. İzin verirseniz tabii ki. Bu arada ben kamerasını test ettim. Hiçbir problem yok. Bulanık da değil. Arka cam çok güzel oturdu. E8000, B7000 hiçbir yerine sıçramadı.
Demem o ki kanalda hiçbir şey değişmiyor. Katıl butonu açılınca da değişmeyecek. Sadece siz ücretli tamir istediğiniz için ki o butona basmanız gerekiyor ki adres bilgilerimize ve numaralarımıza ulaşın. Bundan mütevellit ve bazı arkadaşlar cihazlara erişimin bu şekilde olmasını istiyor. Her cihazın değil tabii ki de. Ücretsiz abonelere dediğim gibi cihaz satımları devam edecek. Ama şu an değil. Şu an durdurduk. Bu bizim için bir tepki süresi, biraz ölçme süresi, biraz ayrılsın bakalım çıkarcılar. Sonra tekrar açarız zaten. 7 Plus kargoyu verdik bugün. Önümüzde birkaç cihaz daha var. Onlara bakarız. Bu S8 Plus'a bakarız. Böyle biz bu cihazı 1500 liraya satın aldık. İşte 70 lira masraf ettik. 1570 liraya bize mal oldu. Muhtemelen ben bunu bir cep telefoncu arkadaşıma 3000-3500 liraya satabilirim. Hatta bir tanesi aradı bugün 8 Plus istiyormuş. Ben tabi abonelerime düşünmüştüm bu cihazı ama sabahta sinirlenince vazgeçtik satıştan. İlerleyen günlerde bakalım duruma göre, yorumlara göre, like'lara göre bir şeyler planlayacağız, yapacağız. Haber veririm size postlardan. Gerekli diğer incelemeleri eğer satışa çıkartacak olursak detaylı bilgilerini ben paylaşırım. Onun için ekstra bir video hazırlarım. İlerleyen günlerde bakarız. 1570 liradan satılığa çıkartırız bunu da eğer satmak istersek. Bu video bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz hala lütfen abone de olun. Bildirimleri açın. Diğer kanalım Tamir Et Master, oraya da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.